Canlarım, güzellerim, sizleri sevdiğim için bu videomu da atmak istedim. Bu gördüğünüz çilli kızım var ya, bu çilli kızım yıllar önce babam çok severdi çilli begonya. Artvin Şavşat'ta bankadan almıştı. Yıllar geçti. Ben bunu babamın hatırası diye hiç kurutmadım. Şavşat'tan alıp Çorum'a kadar getirdim. Canlarım. Orada kuruyanı yeniden yaptım. Kuruyanı yeniden diktim, büyüttüm. Ben çiçekleri, canlıları sevdiğim için bu da küsmüyor. Gördüğünüz gibi açar. Beni de mutlu eder, severim. Ne bileyim. Canlıyı, doğayı sevmeyen de ne olur. Bununla zaman geçiriyorum. Güzelliklerine bak. Dökülüyorlar, temiz tutulmuyor ama seviyorum. Burası benim bir yan balkonum. Sabah çok güneş ediyor. Öğleden sonra serinliyor. Burada oturuyorum. Burada da benim çok sevdiğim bir cici kuşum var. Size onu da göstermek istiyorum. Kurtuluş der. Cici kuş, oğlum. Ben geldim oğlum. Bırakır mı seni? Nerede barış? Hani kurtuluş? Sizi çok seviyorum der. Konuşur benimle, çıkarırım, severim, bir daha koyarım. Öyle gidiyor hayat. Gurbet hayatı, yalnızlık, yaşlılık. O yetmedi gibi size bir de bir şey göstermek istiyorum. Şu çam ağacımın dalında bakar mısınız arkadaşlar? Kargalarım var. Yavru çıkarıyorlar. Ben bu camımın önüne yiyeceklerini koyuyorum. Buradan anneler yiyip gidip onları doyuruyor. Uçmak üzere, sıcak olmuş, ağzını da açmış. Kurban olurum, karga da can, insan da can. Doğa zaten güzel. Bak, etrafımız hep çam ağacıdır.
Burada zaman geçiriyorum dostlarım, arkadaşlarım. Şu gördüğünüzde yılların kavurcuğu, dibinde de üzümüm var. Öyle zaman öldürüyoruz, gidiyor. İyi değilim, rahatsız olduğum için ne bileyim, eskiki gibi komşuluk yok. Sıcak ettiğinde buradan perdemi indiriyorum. Bakar mısınız? Perdeler de indi dostlar. Gece bile bu balkonumda yatılabiliyordu. Sıcak olduğunda perdeleri indirirsin. Karşımız denizimiz çok güzel gözüküyordu. Bizden sonra geldi, apartmanlar dikildi, karşımız kapandı. Ama yine de güzel. İdare ediyoruz işte. Ne bileyim, bu balkonumda da böyle zaman geçiriyorum. Bugün yalnız olduğum için biraz da rahatsızım bir haftadır. O yüzden size çekip bu videomu da atmak istedim. Beğenirseniz, izlerseniz beni de mutlu edersiniz. Etmeseniz sizlerin canı sağ olsun. Ben bir stres atıyorum. Buradan da karşılarımız gözüküyor. Denizimiz 100 metre var. Yeri geldi iniyoruz, yeri geldi gidemiyoruz. Memleket uzak, Artvin Şavşat. Biz Samsun, Atakum, Atakent gidiyoruz. Çillimi çekmek istedim. Güzelce sizlere tanıtmak istedim. Bakın bir güzelliğine. Sevgiyle büyüyor. İlla onu vereyim, bunu vereyim yok. Bu da barış çiçeği. Bir de burada var. İçeride hariç, burada da hariç. Bu da var. Baksanıza. <laughs> Tatlılar. Evet. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kargalarımı bir daha göstereyim size. Ne kadar büyüdünüz oğlum. Baksana oraya. Mamanızı yiyorsunuz, yavrularınızı doyuruyorsunuz. Ben de çok çok mutlu oluyorum. Gittin mi babası? Hadi hoşça kalın. Sağlıkça kalın. Allah'ımıza emanet olun. Kendinize iyi bakın.